Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Allah'ı ve İslam'ı öğrenmemize yardımcı olacağım. Ne kadar kolay olacağını sizlere göstermek için hem öğrenmeniz hem de eğleneceğiniz bir kanal olacak. Bu kanalda sadece dinle ilgili dersler olmayacak. Fen, matematik. Örneğin bu dersler olacak. Sonracıma güzel vakitler geçireceğimize inanıyorum. Evet, Allah bizi neden yarattı? İlk konumuz bu. Neden yarattı? İlk konumuz bu. Allah bizi neden yaratmıştır?
Allah bizi neden yarattı? Allah bizi çok sevdiği için yarattı.
Evet, çok doğru.
Allah'ın
yarattığı üç maddelerden üç tanesini söyle. Yani şeyi.
Allah bizleri yarattı. Dünyayı yarattı.
Evet.
Ayı yarattı.
Evet.
Güneşi yarattı.
Tamamdır. Allah her şeyin yaratıcısı değil mi?
Evet, Allah her şeyin yaratıcısı aslında.
Evet.
Allah bizleri iyi kul olmamız için yarattı. Yani aslında Şöyle, anne, baba ve çocuk ilişkisine benzer.
Aynen öyle.
Sen dünyaya geldin. Seni dünyaya getirmemizin bir gayesi vardı. Allah'ın emriydi. Şimdi Allah bizden ne istiyor? İyi olmamızı,
Evet. Bu arada bilmece vaktimiz gelmiş.
güzel şeyler yapmamızı, Güzel şeyler yapmamızı istiyor. Her anne babanın istediği şeyi Allah da kullarından istiyor.
Evet, bilmece 1 ile 6 arasından bir rakam söyle.
5.
5, 1, 2, 3, 4, 5. Adamın biri gökdelenin tepesinden karpuzcuya ne diye seslenmiş?
Düşünüyorum. Bilemedim.
2 kilo bezelye tartar mısın?
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Allah Hayatın Neresinde etkinlik kitabını şimdi geçeceğiz. Geliyoruz. Evet, şimdi ilk sayfamızdan başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu ne? Bir
Marangoz.
Bu ne? Aşçı ve şef.
Aşçı, şef, anne yani ekmek yapan biri ve terzi.
Evet, Terzi. Terzi görevleri bunlardır. Allah her şeyin Evet, burada bir not var. Her şeyin bir ustası var. Dünyanın nasıl olmasın? Allah tanıma yolculuğunda ilk durağımız çevremizdekileri ve sahip olduklarımızı incelemek. Nasıl her şeyin bir ustası varsa bu kainatın, insanların ve hayvanların da bir ustası var. Yani yaratıcı olduğunu öğreneceğiz. Bu yaratıcı da Allah'tır. Ve Allah her şeyin yaratıcısıdır. Eşleşen resmi bul ve yapıştır. Biraz önce senin dediğin gibi Allah'ın yarattığı 3 madde bak burada var.
Dağları söylememiştin. Ay nasıldır mesela? Böyle değil mi? Güneş tık tık. Sonracıma. Bu dağların bir yaratıcısı var. Güneşin bir yaratıcısı var. Ayın bir yaratıcısı var. Buraya da sen yap istiyorsan. Ben açayım sana. Evet, sen yap. Evet. Ben de yardım edeyim. Evet, burada ne diyor? Gece gökyüzünde parlayan milyonlarca yıldız. Yani bu yıldızları biz sayamayacağımız için az yaptık. Gece gündüz parlayan deniz kıyısında sonsuz kum tanesi. Şunları kum tanesi olarak sayın. Şurada da deniz var. Bunların yaratıcısı Allah'tır. Evet, sonraki konumuz Allah seni mükemmel ve eşsiz yarattı. Biz gerçekten insanın en güzel biçiminde yarattık. Çocuklar belirtilen parçaları bul ve eşleştir diyor. Buraya ne bura? Sen söyle.
Göz,
Evet. Buraya göz yazıyoruz. Burası neresi?
burun,
Evet. Burası neresi?
ağız, dudak,
Ağız diyelim. Burası neresi?
ayak,
Çok iyi. Burası neresi?
bacak,
<laughs> Ayak, bacak. Burası?
el,
Eli değil mi? Evet.
hı hı, kulak,
Burası? Evet.
saç,
Çok güzel. Allah dünyadan birbirinden farklı bir sürü canlı yarattı. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Resimleri bitkiler, hayvanlar ve insanlar şeklinde sıralayınız. Bitkiler. Örnek istiyor burada bizden. Değil mi?
evet,
Papatya, örnek. Hayvanlardan kuş, kuş. İnsanlardan Eşref, Eşref diye bir çocuk. Toprak diye bir çocuk. İbrahim diye biri. Bu da İbrahim mesela. Evet, hayvanların evreleri. Tüm hayvanların mutlu olabilmesi için Allah onları evrelerine uygun yaratmıştır. Her hayvanın yaşam alanı bulun ve yapıştırın diyor. Yapıştırmayacağız, biz eşleştireceğiz. Deve nerede yaşar?
çölde,
Evet. Deve. Kutup ayısı nerede yaşar?
buzullarda,
Evet. Zaten kolay.
Deniz anası nerede yaşar?
Denizde.
Adı üstünde. Ve parmak izini keşfet. Dünyada sayamayacağımız kadar çok insan vardır. Aslında sayabiliriz. Hepsinin yüzleri farklı, saçları farklı, elleri ve ayakları farklı. Allah herkesi tek ve özel yarattı. Biliyor musunuz? Birbirine çok farklı benzeyen ikiz kardeşler bile yarattı.
Aynı değiller.
Aynı değiller. Yani bazen aynı olmayabiliyorlar. Biliyor musun? Birbirine aslında aynı değil. Mesela senin parmaklarından başka hiç kimsede yok. Bütün insanların bir parmak izi var. Herkes ve herkesin parmak izi kendisine özel yaratılmış. Eğer bunu gözlerinle görmek istiyorsan parmağını istediğin rengi boya ve aşağıdaki boşluğa yapış bastır. Ortaya çıkan resmi sadece sana özel parmak izindir diyor. Mesela şuraya bir yapıştırdım. Ben de oluyor. Ama buraya geçmiyor tabii. Ve bunun tersini yapacağız tabii ki.
Bence işaret parmağınla yapmalısın. Ya o da olur.
Burası daha belirgin olduğu için. Aa, yeterli.
Biraz hızlı olman lazım kurumadan.
Yakından netleştir. Tamam. Evet. Ben tersini yaptım. Benim Rabbim her şeyi güzel yaratmıştır. Hadi şimdi dünyadaki en sevdiğin şeyleri çiz. En sevdiğim şeyleri çiziyorum. Annem. Annem. Annem oldu. Ya işte. Annem ve babam. Bir dakika. Abim. Kendim. Din. Doğa. Bunları ben çok seviyorum dünyada. Bir de Allah'ı tabii ki. En başta Allah var. Evet. Ve etkinliğimiz bu kadardı.